Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere su ve buz hazneli mini soğutucu veya mini fan olarak da adlandırabileceğimiz bir ürünü göstermek istiyorum. Yaklaşık olarak bir ay önce alıp deneyimlediğim bir ürün. Özellikle masa başında çalışan arkadaşlarımız varsa bunu kullanabilirler. Şöyle ürünü tanıtmak istiyorum. Zaten prizle çalışıyor. Herhangi bir şarjlı ürün vesaire değil. Şurada bağlantısı var zaten. Adaptörü yoktu ancak <clears throat> kendi bu kablo, beyaz kabloyu gönderiyorlar. Arkadaşlar ürünümüz bu şekilde. Direkt olarak başlama tuşuna basıyorum. Renk otomatik olarak geliyor. Bunları zaten biraz sonra da göstereceğim. Otomatik olarak hiçbir şey basmadığımızda rengi de zaten böyle kendi kendine değişiyor. Değişik renklere geçiyor. Burada fan ayarımız var. Burada zaten görüldüğü üzere ve şurada 1 ve 2, 3 mod var. Default olarak, yani başlangıçta sadece ikinci modda geliyor. Eğer ki ben buraya basarsam bunların mod değişimini gösterecek. Yani şunu yaptığımda zaten biraz sesinden şu an bilmiyorum anlaşılıyor mu ama biraz sesi zaten bir tık atıyor. Yani o fan sesi artıyor zaten. Tekrar yaptığımda belki ses anlaşılıyor mu bilmiyorum ama sesten de belki anlaşılacağı üzere fan sesi düşüyor. Çalışma şeyi düşüyor. Şimdi tekrar şurada ortaya alayım. Ve şurada da bir şey var. Üfleme şeyi var aslında. Bakın burada şu an belki tam gözükmüyor ama şurada net bir şekilde gözükecek mi bilmiyorum. Şurada aslında bakın şu kısımda bir şey var. Bir dalga gibi. O içindeki su haznesini biraz sonra da göstereceğim zaten. Su haznesini ufak böyle püskürtüyor. Şu işareti diyor ki ben bunu iki modum var. Ne modda yapayım diyor. Zaten şurada bakın 1-2 olarak gösteriyor. Bunu şu şekilde bastığımda bakın şu an dozajı anlaşılmıyor ama ufak bir o şeyi gönderiyor. O su ufak bir suyu püskürtüyor diyebiliriz. Yani şunu diyebiliriz. Bu tamamen suyu ben ne modda püskürteyim demeye çalışıyor. Bir modunda mı, iki modunda mı, yoksa hiç mi? Hiç yapmazsanız arkadaşlar bildiğiniz vantilatör fanın üflemesini düşünün. Sadece üflüyor. Burada ise o haznede bulunan suyu size yavaş yavaş böyle çok böyle şey değil, hafif böyle püskürtme gibi yapmış oluyor. Buradaki led de arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Bastığımızda veya kapattığımızda zaten şu an led yok. Bastığımızda ise karanlık ortamlarda rahatlık oluyor. Peki şimdi bu hazneye su doldurma kısmına gelelim. Şu an açık kalabilir. Bakın eğer ki su doldurmak istiyorsak, yani su doldurup yapmak istiyorsak şuradaki kısmı açıp buradan suyu doldurup yapabiliyoruz. Ve burada maksimum seviyesi var. Genelde maksimum seviyesi burası oluyor. Kendisi de zaten söylemiş oluyor. Ardından burayı kapatıyorum. Ve diğer bir mod olan zaten Ice Water diyor. Yani buzlanmışı. Arkadaşlar bunun içinde kendi kalıbı var. Bu kalıp şöyle çıkarayım. Bu kalıbında bakın buraya bir su koyuyorsunuz. Bu su tamamen maksimuma kadar koyabilirsiniz bu suyu. Bu suyu koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu suyu koyup donduktan sonra artık ne kadar sürede donarsa zaman olarak bu zamanı dolduktan sonra direkt olarak bu şekilde zaten bunun kendi oturma yeri var.
Direkt olarak bakın şöyle koydum. Direkt oldu. Direkt böyle yaptığınızda buz kendi kendine içine çözünüyor. Su geliyor. Yani aslında şu anlama geliyor. Hani su biraz daha sıcak olacağı için, belki dışarıdan dolduracağın su sıcak olacağı için hani bu üflerken benim sıcak değil de ben buz yapayım, buz çözünsün de bu bana biraz suyu hani buz biraz buz olduğu için daha soğuk bir şekilde üflesin diye yapıyor arkadaşlar. Başka hiçbir aslında esprisi yok. Son olarak da şu boosting var. Boosting aslında bütün maksimum seviyeye çektiği şey moddur. Yani bastığımda bakın fan belki sesten de anlaşılıyordur. Tamamen bütün modunu aktif ettiği bir sistemdir diyebiliriz. Evet, genel olarak eğer ki masa başında çalışıyorsunuz, yani şunu demek istiyorum. Özellikle en çok sorulabilecek sorulardan bir tanesi ise şu. Ben bunu aldığımda odada, hani odanız kaç metrekare olursa olsun, yani küçük bir oda bile olsa ben bunu masaya koyduğumda çok büyük bir soğutma olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bu sadece masa başında belli bir mesafede koyup eğer ki bilgisayar veya herhangi bir işiniz varsa o işte uğraşırken biraz böyle yüzünüze vurabilecek, biraz hani böyle göğüs hizanıza kadar gelebilecek bir seviyede bir size ferahlık sunar. Ancak mesela bazen yatağınızda geceleri yatacağınız zaman ortamdaki nemi alsın gibi de düşünüyorsanız da yani bunu biraz daha yatağınıza yakın bir seviyede bir masanız, bir komodin gibi de olabilir aslında. Oralara koyarsanız yine tercih edilebilir. Ama ben genel olarak daha çok böyle masa başında bir iş yaparken tercih ediyorum aslında. Buz koyup buz şeklinde biraz daha serinlik katsın diye bu şekilde yapmış oluyorum. Genel olarak mini soğutucu fanımız, su ve buz hazneli fanımız bu şekilde. Herhangi bir sorunuz, aklınıza takılan bir durum varsa bunu direkt bildirebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.